Büyük Tufan. Hani binlerce yıldır dilden dile dolaşan o büyük felaket. Bu sadece bir efsane mi dersiniz? Yoksa ya o felaketin tek tanığı, insanlık tarihini sıfırlayan o devasa geminin ta kendisi şu an Türkiye'nin en yüksek zirvesinde, Ağrı Dağı'nda sessizce bizi bekliyorsa? Yani bu tufan hikayesi sadece tek bir dine ait bir masal mı, yoksa çok daha derinlerde insanlığın ortak belleğine kazınmış gerçek bir anının yansıması mı? İşte bu bölümde efsanelerden yola çıkıp jeolojiye, hatta C I A'in gizli dosyalarına ve en son teknolojiye kadar uzanan inanılmaz kanıtları hep birlikte masaya yatıracağız. Önce şuradan başlayalım, bu hikaye neden bu kadar evrensel? Yani bu tek bir kültüre ait bir anlatı değil sanki, gezegenin ortak hafızasına kazınmış bir olay gibi. O yüzden yolculuğumuza en başa, yani efsanelere dönerek başlıyoruz. Düşünsenize be, birbirinden okyanuslarla, binlerce yıllık zamanla ayrılmış medeniyetler, Mayalar, Çinliler, Aborijinler, nasıl oluyor da hepsi bu kadar benzer bir felaket hikayesi anlatıyor? Detaylar belki farklı, evet, ama ana fikir hep aynı. Tanrılar kızıyor, sular her yeri kaplıyor ve bir aile dev bir gemiyle kurtuluyor. Bu sizce de küresel, yani tüm dünyayı etkileyen bir olayın kolektif anısı olabilir mi? Yıl bin sekiz yüz yetmiş iki, yer Londra. British Museum'da George Smith adında genç bir asistan, Irak'tan gelen eski mi eski kil tabletleri inceliyor ve o an inanılmaz bir şey keşfediyor. Okuduğu metin, tufan hikayesinin ta kendisi ama bir farkla. Kutsal kitaplardan binlerce yıl daha eski ve neredeyse birebir aynı. İşte bu keşif gerçekten de her şeyi değiştirdi. Gılgamış Destanı bildiğimiz Nuh Tufanı hikayesini Tevrat'tan binlerce yıl önce anlatıyordu. Bu da konuyu bir inanç meselesi olmaktan çıkarıp somut bir arkeolojik olasılığa dönüştürdü. Artık soru tufan oldu mu değildi, soru peki bu tufan ne zaman ve nasıl oldu haline gelmişti. İşte tam da bu noktada bilim sahneye çıkıyor. Kolombiya Üniversitesi'nden bilim insanlarının ortaya attığı Karadeniz tufanı hipotezine göre bu küresel anın sağlam bir jeolojik temeli olabilir. Şöyle bir hayal edin. Niagara Şelalesi'nden tam iki yüz kat daha güçlü. Devasa bir su kütlesi Akdeniz'den kopup o zamanlar bir tatlı su gölü olan Karadeniz'e boşalıyor. O kıyılarda yaşayan insanlar için bu, kelimenin tam anlamıyla dünyanın sonuydu. Belki de işte bu gerçek olay nesilden nesile aktarılarak efsanelere dönüştü, ne dersiniz? Efsaneleri ve teorileri bir kenara bırakalım. Şimdi somut kanıtlara gelme zamanı. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz, yer Türkiye. Bir harita üzerinde tesadüfen fark edilen o akıl almaz şekil. Artık küresel anılardan çıkıp belirli bir coğrafyaya, Ağrı Dağı'na ve elle tutulur bir kanıta odaklanıyoruz. Her şey, harita yüzbaşısı İlhan Durupınar'ın bir hava fotoğrafında gördüğü o kusursuz, evet kusursuz gemi şekliyle başladı. Tabii ilk heyecan çok büyüktü. Haberler anında tüm dünyaya yayıldı. Ama ne yazık ki dinamitle yapılan ilk ve açıkçası oldukça ilkel araştırma büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Sonuç, doğal bir oluşum ve dosya kapatıldı. Ya da en azından onlar öyle sandı.
Peki bu dosyanın kapanmasına ne engel oldu dersiniz? İşte bu. Oluşumun uzunluğu Tevrat'ta Nuh'a verilen geminin ölçüsüyle neredeyse birebir aynıydı. Tam üç yüz arşın, yani bugünkü ölçülerle yaklaşık yüz elli yedi metre. Soru şu, doğa tam da kutsal metinlerin işaret ettiği bir yerde, yine tam da o metinlerdeki ölçülerde bir yapı meydana getirebilir mi? Bu ne kadar büyük bir tesadüf olabilir ki? O anı ölümsüzleştiren efsanevi foto muhabirimiz Ara Güler'in kendi sözleri aslında o ilk şoku en iyi şekilde anlatıyor. Diyor ki, İnanamadım, Allah Allah dedim, bu ne? Resmen bir gemi kalıbıydı bu. İşte onun gördüğü şey rastgele bir kaya yığını değildi, sanki insan eliyle yapılmış dev bir kalıptı. Ve bu fotoğraf, bu görsel kanıt tartışmayı onlarca yıl boyunca canlı tutmaya tek başına yetti. Bakın, Durupınar dediğimiz yer herkesin gidip görebileceği bir noktadaydı. Ama asıl sır, asıl sır dağın çok daha yukarısında, zirveye yakın bir yerde, Soğuk Savaş casusluğunun tam göbeğinde saklıydı. Şimdi hikayeye C I A'nin ve istihbarat servislerinin dahil olduğu çok daha gizemli bir kanata geçiyoruz. Soğuk Savaş'ın en hararetli dönemleri. Sovyetler Birliği'ni gözetleyen bir Amerikan casus uçağı Ağrı Dağı'nın zirvesinde, buzulların arasında devasa ve kesinlikle yapay görünen bir cisim fotoğraflıyor. Buna Ağrı Dağı Anomalisi adını veriyorlar ve görüntüler anında çok gizli damgasıyla kasalara kilitleniyor. Tam elli yıl boyunca. Burada insanın aklına şu kilit soru geliyor. Eğer bu sadece bir kaya parçasıysa ya da ne bileyim bir ışık gölge oyunuyduysa C I A bunu neden yarım asır boyunca devlet sırrı olarak sakladı? Yani bir kaya Amerika'nın ulusal güvenliğini nasıl tehdit edebilir ki? Yoksa asıl korkulan şey bu cismin gerçek olduğunun ortaya çıkmasının hem din hem de bilim dünyasında yaratacağı o devasa sarsıntı mıydı? Yıllar sonra bilgi edinme yasası sayesinde o gizli görüntüler ve yeni çekilen yüksek çözünürlüklü uydu fotoğrafları ortaya çıktığında analizler şaşırtıcı detaylar gösterdi. Birincisi, boyut yaklaşık yüz seksen metre uzunluğunda, yani gemi boyutlarıyla uyumlu. İkincisi, oran, uzunluğun genişliğe oranı tam altıya bir. Bu da modern gemi mühendisliğinin altın oranı. Hatta bazı analistler ahşap kirişlere benzeyen düzenli desenler gördüklerini iddia ettiler. Bütün bunlar basit bir jeolojik tesadüften çok daha fazlasına işaret ediyordu sanki. Ve şimdi soruşturmayı günümüze yirmi birinci yüzyıl teknolojisine taşıyoruz. Çünkü uydular bize orada bir şey var dedi ama tam olarak ne olduğunu söyleyemedi. Cevap toprağın, yani yüzeyin altındaydı. Ve neyse ki artık orayı tek bir kazma bile vurmadan görebilecek bir teknolojiye sahibiz. Bu teknolojinin adı Yer Altı Radarı, kısaca G P R. Basitçe anlatmak gerekirse toprağın altına sinyaller gönderip bir nevi röntgenini çekiyor ve bize üç boyutlu bir haritasını çıkarıyor. İşte iki bin yirmi birde Türk ve Amerikalı bilim insanlarından oluşan bir ekip, Durupınar sahası üzerinde bugüne kadarki en kapsamlı G P R taramasını başlattı.
Ve elde edilen sonuçlar gerçekten de şok ediciydi. Radar verileri beklenen gibi rastgele kaya katmanları falan göstermiyordu. Tam tersine birbirine paralel uzanan düz çizgiler, bu çizgileri tam doksan derecelik açılarla kesen başka hatlar, kısacası mükemmel bir ızgara deseni ve çok katmanlı bir yapı ortaya çıktı. Tıpkı ama tıpkı bir geminin kaburgaları ve güverteleri gibi. Araştırmacılara göre doğanın yerin altında böylesine kusursuz bir geometri yaratması neredeyse imkansız. Ama belki de en çarpıcı kanıtlardan biri daha çok yeni, iki bin yirmi üçte geldi. Bölgeden alınan toprak ve kaya örnekleri laboratuvarda incelendiğinde milattan önce beş bin beş yüz ile üç bin beş yüz yılları arasına tarihlenen insan ve dikkat edin deniz canlılarına ait kalıntılar bulundu. Bu tarihler Büyük tufanın yaşandığı iddia edilen dönemle şaşırtıcı derecede birebir örtüşüyor. Peki tüm bu efsaneler, tesadüfi keşifler, gizli C I A dosyaları ve en son bilimsel veriler bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Artık bütün kanıtları masaya yatırdık, şimdi nihai kararı verme sırası sizde. Şimdi tabloyu net bir şekilde görelim. Bir tarafta bu insan yapımı bir gemi diyen kanıtlar var. Yeraltı radarında çıkan o kusursuz ızgara deseni, kutsal metinlerdeki tarifle birebir uyuşan boyutları ve denizden yüzlerce kilometre uzakta bulunan deniz canlısı kalıntıları. Diğer tarafta ise her bir bulgu için hayır bu doğal bir oluşum diyen jeolojik açıklamalar var. Buna sinklinal denen doğal bir kaya kıvrımı diyorlar. Gemi şeklinin sadece bir göz yanılsaması olduğunu savunuyorlar ve bölgenin milyonlarca yıl önce zaten bir deniz tabanı olduğunu söylüyorlar. Gördüğünüz gibi bu noktada mesele kanıtların nasıl yorumlandığına geliyor. Asıl soru şu, küresel tufan efsaneleri, gemiye birebir benzeyen o şekil, kutsal metinlerle milimetrik uyan ölçüler, C I A'nin elli yıl sakladığı o gizemli anomali ve yeraltı radarında çıkan o yapay desenler. Tüm bunlar aynı noktada bir araya gelmiş devasa bir tesadüfler zinciri olabilir mi? Yoksa hepsi aynı tek bir gerçeğe işaret eden bir ipuçları silsilesi mi? Ve işte son soru. Ağrı Dağı'nın eteklerinde sessizce yatan o şey sadece doğanın bize yaptığı ilginç bir şaka mı, jeolojik bir tesadüf mü, yoksa bir önceki dünya yok olurken geleceğe bırakılmış insanlığın yeniden başlangıcını simgeleyen o kayıp mirasın, o gömülü zaman kapsülünün ta kendisi mi? Bu dosyadaki kanıtlara baktıktan sonra karar sizin.